Özellikle sinemada ve popüler kültürde kendine has bir yer tutan ve T-Rex olarak anılan Tyrannosaurus Rex adlı dev dinozorun günümüzdeki en yakın akrabası hangi hayvandır? A. Timsah, B. Tavuk, C. Komodo ejderi.
Bununla ilgili çok şey gördüm. Yani espriyle karışık ama gerçek böyle bir sürü paylaşım, bir sürü bilgi gördüm. Eee yani buna bu cevabı vermek bu noktada çok riskli. Direkt yani yanlış çıkarsa üzücü olacak. Ama bir noktada çekilmek de istemiyorum. Yani bildiğim soruya da cevap vermek istiyorum yani. İki tane pullu mullu sürüngenin arasında tavuk demek çok ilginç gelecek bu soruya ama ah, yılların şeyine güvenmek istiyorum. Tavuk diyorum, onaylıyorum.
Onayladınız.
Evet, onaylıyorum.
Pekala. B şıkkı tavuk dediniz. Onayladınız. Bakalım bu hızlı cevap size elli bin lira kazandıracak mı?